Merhaba ve HamsteringTheGame'e tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yavuz. Bugün sizlerle e, inceleme yapacağız. Bir oyunu inceleyeceğiz. E, sizin de gördüğünüz üzere Unturned'ın üç sekiz beş sıfır e, Preview versiyonunu inceleyeceğiz. E, bunun önceki versiyonları vardı. Premium şey var, farklı farklı. E, onları gösterecektim. Vaktim olmadı benim. E, bir aydır video gelmiyordu. Hani bir inceleme yapayım falan dedim böyle. Ee, baştan fonttan da gösterelim. Böyle bir fontu var. Ee, play'e basıyoruz. Connect var. Ee, serverlara şey olarak girebiliyoruz. I P port password yazarak girebiliyoruz. Server e, refresh internet diyoruz. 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 Diyoruz, gelmiyor. Evet, gelmiyor. Niye gelmiyor? Hah, geldi. Ee, serverlara girebiliyoruz buradan. Online oynayabiliyoruz. İlk, e, ilk sürümünde bu oyunun e, böyle bir şey yoktu. E, arkadaşına Hamachi'den kurup oynuyordun ama çok güzel bir yenilik gelmiş. on sekiz yaşında ergenin yaptığı bir oyun bu. Çok güzel olmuş. E, geliştiriyor arkadaşlarıyla bu oyunu. E, hani başarılı bir oyun. Geleceği açık bence. Ee, Survivor'a girdiğimizde karakter, ofansif, defans, sport diye şey yapabiliyoruz. Spesiyelini ayarlıyoruz. İsmimizi değiştirebiliyoruz. Ee, buradan farklı farklı karakterler açıyoruz. Appearance'dan tipimizi ayarlıyoruz. Ben Kürt yapmıştım şuradan. Ha, beyaz yapalım. Beyaz adam oluyor böyle. Hop, şöyle yakışıklı yapalım. Grubun var. Ee, kıyafetin varsa kıyafetini düzenliyorsun. Buradan ayarlar, options'a böyle bir bakacak olacaksak dışarıdan şöyle şuna bastığımızda şurada F P S gösteriyor. Müzik falan filan ayarlar. Açtık müziği. Evet, açtık müziği. Kontroller siz bakarsınız. Bilmem ne editör falan var. Editörü bir ım, işte font böyle. E, bir de kısaca oyunu göstereyim size. Şöyle Kanada var, P var. Eskiden tekçe P vardı. E, Kanada eklenmiş. Şimdi Kanada'yı hep birlikte inceleyeceğiz. Tabii güzel bilgisayarımız donmazsa. Evet. Açılıyor. Oyun baya baya gelişmiş. Çok gelişmiş yani. Ee, şey çoğu şey grafikler artmış böyle. Güneşin tipi, bulutlar falan filan. Her şey üç D'ye dönüşmüş.
Ee, zombiler falan da değişmiş. Ben bunun ilk versiyonunu da gösterecektim ama işte vaktim olmadı dediğim üzere. Ee, bundan önce Survival Games çektim. yedi sekiz kez denedim. Ee, olmadı. Yapamadım yani. Geçemedim. Birinci olamadım. Sinir oldum, çekmedim. Geldi aklıma bu Unturned denilen bu oyun. Ve hastaydım. Hasta olduğumdan dolayısıyla da video çekemedim. Şu an dondu mu? İnşallah donmamıştır. İnşallah donmamıştır. İnşallah. Evet, ses gelmeye başladı. Evet, açıldı. Ee, şöyle başlıyoruz. Ee, sağ, sol klik, sol yumruk, sağ klik, sağ yumruk. Ee, taba basarak inventörümüzü açıyoruz. Crafting falan çok değişmiş böyle. Tıklayarak direkt yapıyoruz. Skill basıyoruz. Ee, haritamız var. Ee, karlı marlı yerler falan filan hepsi gelmiş. Hayırlısıyla hepsini gezeceğiz. Evet. Ee, çok güzel. Şöyle. X'e basınca eğiliyor. Z'ye basınca yatıyor. C'ye basınca şöyle bir şey var. El sallıyor. Şöyle teslim oluyor. Şöyle de birisini gösterebiliyor. Ee, sol altta gördüğünüz üzere e, can barı, yemek barı, susuzluk ve şu yeşil gördüğünüz o şey ise e, radyasyon. Evet, zombiler size vurdukça radyasyonunuz artıyor. Onu götürmek için antibiyotik gibisinden şeyler içeceksiniz. Kolaylıkla geçiyor. Ee, suya atlayınca nasıl yüzüldüğünü de göstereyim. Şöyle, aa, bak ben bunu bilmiyordum. Suyun dibine dalabiliyoruz. Ee, sağ alt köşede e, nefes barı var. O bitince can bitiyor herhalde. Hemen bir göstereyim. Ee, kafamızı sokalım suya. Bekleyelim. Da bu eski sürümünde yoktu böyle bir şey. Sadece üstten gidebiliyorduk. Şimdi dalabiliyormuşuz dibe. Hop, can azalıyor. Baya baya hızlı can azalıyor. altmış bire kadar indi. Denemeyin bence. Ben gösterme amaçlı denedim. Şu an gece oluyor sanırsam. İnşallah olmaz. Hemen kısa bir tanıtım yapacağım zaten. Ee, videolara ara vermemeyi şey yapıyorum ama çalışıyorum. Yine bir ay oldu videoya ara vereli. Ee, yoldan taş fışkırmış. Ee, Ee, telefon çalıyor şu an. Takmıyorum seni. Tamam. Ee, videolara ara verdim. Neden? Çünkü sınav haftasıydı. Hani tek ben videoyu düşünmeyeceğim. Takmıyorum yani. Ders benim için çok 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 daha çok önemli bir şey. Shift'e basarak koşuyoruz evet bu arada. Hemen lafı değiştirdim. Zombiye görünmeyelim. Arabaya atlayalım. Benzin e, sol alt köşede gör, sağ alt köşede gördüğünüz sarı bar benzini yüzde diye gösteriyor. Onun altında görülen şey ise hızı. Arabanın hızını gösteriyor. Şu an zombileri eziyorum. Öldürecek bir e, silahım ya da herhangi bir şeyim yok. O yüzden mecbur böyle bir şeye başvuruyoruz. Hop, evleri kısaca böyle bir kontrol edelim. Itemları göstereceğim de hiç item çıkmadı. Et, ton balığı çıktı. Ee, meyve suyu çıktı. Silah çıktı. Şu an yine aynı kişi arıyor. Yine takmıyorum seni. Kapattım yüzünü. Boş verin. Ee, şöyle taptan açıyoruz. Şöyle sağ tıkla şöyle yer değiştirebiliyoruz. T'ye basınca aksesuar takabiliyoruz falan filan. Böyle silahımız oldu. Çok ciks duruyor elimizde böyle. Elimizi değiştirince de şöyle popomuza silah giriyor. Evet. Popomuzun üstünde silah oluyor. Çok da güzel oluyor. Mesela meyve suyunu içince e, suyumuz fullendi. Gofret aldım. E, portakal suyu aldım. E, L C D L E D televizyonumuz var. Bir tane daha silah buldum. Başka şehirleri de hemen kısaca kontrol edelim. Senin çok az benzinin var. Seni alacağım abi. Çıkabilirsek. Çıktık. Konya yoluna gidiyoruz şu an. Bakalım. Ee, evet şöyle gidelim. Ee, neyi gösterecektim? Ee, evet, arabaya binince sağ tık yaptıktan sonra ışık açılıyor. Gördüğünüz üzere. Ee, onun yanında sol tık yaparsak kornaya basıyor. Bip bip bip. Ee, çok da güzel bir ses çıkıyor. Baltanız falan olursa ağaç kesiyorsunuz, ev yapıyorsunuz falan filancasından oyunu böyle kısaca anlatıyoruz. Fazla uzatmadan lafı bir şehir daha gezelim. Map baya baya büyümüş. Hiç gezmedim daha ben. Şöyle dört kişi arabaya binebiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla gezebiliyorsunuz böyle.
Hani ben bunu online oynayacağım. Ee, tanırsınız eski ismimiz de Gürkan'ı, onunla da oynayabilirim. Ee, Göktuğ'yla da oynayabilirim. Ee, farklı farklı kişiler var yani oynayabileceğim. Hani isterseniz online'a da girebilirim serverlara. Adam adam sıçarız. Nasıl bir şey oldu? Adam sıçarız. Hop. Ezemedik be birader, gel sen buraya. Hop. Aa, şu zombilerin yere düşme efekti çok güzel olmuş. Eskiden odun gibi küt gibi düşüyordu yere. Mermi bulduk. Oo. Çok artistlenmişsin sen. Kardeş. Kardeş. Bir dakika. T'ye basınca şunun mermisini çıkartabiliyoruz. Yo. Heh. Evet, çıkartabiliyoruz. Şunu şöyle atarız. Şunu şöyle alırız. Bir sürü mermimiz olur. Acıkınca da şu şeyleri yeriz. Çok da güzel olur. dokuza basalım. Heh. Büyük bir şehir değilmiş burası. E, şurası var. Şuraya gidelim. Oo, yüzde bir benzin. Ve benzinimiz bitti. Bitti, evet, şu arabaya koşacağız. Go go yapalım. Ee, taba basınca skill geliştirmeye göre overkill var. Şöyle hepsine teker teker verelim. Ben ne olduklarını bilmiyorum. İngilizcem pert benim. Bana İngilizce sormayın. Başlayacağım serilerse e, Outlast başlayacağım. Craft'e devam edeceğim. Korku oyunları şey olacak. E, Survival Games devam edecek. E, şey bitti. Yani yok Box'ta sorun oldu. O bitti. E, Anormal Survival zaten bitti. Şey de bitti. E, Surgeon Simulator da bitti. E, Happy Wheels başlayacağım. Çoğu kişi onu çekmiş. Böyle. Başlayacağım ona ya. Başlayacağım. Evet, şu şehre de baktık mı videomuzu kısa keserek bitirelim. Hmm. Şöyle yanlayamıyoruz Şahin gibi. Hmm. Evet birader. Birader hop.
Aramız, arabamız da var burada. Diyemedim. Hop. Aa! Aa! Ölüyorum. Evet. Ya size mermi yapımını göstereceğim. Çok isterseniz eğer sonraki bölümlerde craftingleri de gösterebilirim. Ee, hoşça kalın demeden önce şu mermi yapımını, crafting'i kısaca bir göstereyim. Şu abimizi de öldürdükten sonra. Nerede crafting? Şuradan basıyoruz. Direkt tak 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 tak. Al sana mermi. Bu kadar kolay abi. Hani baltamız da var, evet. Çok güzel oldu. Balta da aldık. Herhalde anlamışsınızdır oyunu kısaca, böyle Minecraft'la DayZ karışımı bir oyun. İsterseniz ilk versiyonunu da gösteririm. Ee, bugünlük de bu kadar. Ee, daha fazla video gelmesini istiyorsanız beğenin, yorum atın, abone olun. Ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.